Pardon, pardon. Arkadaşlar eğilir misiniz?
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ile İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Ayasofya Camii'nde incelemelerde bulundu. Ayasofya Camii'nde bir saati aşkın süredir incelemelerde bulunan Ersoy ve Erbaş incelemelerin ardından açıklamalarda bulundular.
İçerideki düzenlemelerle ilgili uzman bir ekip oluşturduk. Hem restoratörlerden, mimarlardan, hem Diyanet İşleri Başkanımız ve ekibinden, hem tarihçilerden oluşan bir ekiple içeride bir durum değerlendirmesi yaptık. Yapılması uygun olacak olan düzenlemelerden da bahsettik. UNESCO'dan da bir temsilcimiz vardı. Şimdi bütün bunları derleyip toparlayıp Sayın Cumhurbaşkanımızla da son bir kez daha değerlendirip inşallah 24 Temmuz'a Cuma namazına hazır hale getireceğiz.
Şu anda hazırlıklar başladı mı efendim?
Biz başladık. Birçok konuda mutabakat sağladık zaten. Son bir değerlendirmeden sonra da 24 Temmuz'a yetiştireceğiz.
Takvim açısından herhangi bir sıkıntı görünüyor mu?
Yok, şu anda bir sıkıntı gözükmüyor.
Değişiklikler açısından neler söyleyeceksiniz?
Onlar da size sürpriz olsun işte, 24 Temmuz'da bir şeyler kalsın. <laughs> 24 Temmuz'da göreceğiz hep beraber.
İnşallah 24 Temmuz itibariyle Cuma namazıyla ibadete açılmış olacak Ayasofya. Biz hem imamlar noktasında hem de müezzinler konusunda titiz davranarak her yönüyle cemaatimizi doyuracak, ezanıyla milletimizin kalplerini yumuşatacak görevler tespit ediyoruz. Onların da atamasını önümüzdeki günlerde yapacağız inşallah. 5 vakit namaza bu şekilde açılmış olacak. 24 Temmuz Cuma namazından itibaren inşallah. Öncelikle hoca olacaklar tabii. İmamlarımız hem kıraat itibariyle hem hitabet itibariyle hem de ilmi birikimleri itibariyle milletimizin bu ihtiyaçlarına cevap verecek nitelikte olacaklar. Müezzinlerimiz de sesi güzel müezzinlerimizden, İstanbul ezanlarını en güzel şekilde okuyacak müezzinlerimizden olacak inşallah.
Efendim içerideki ikonalar ve fresklerle ilgili konular da vardı. Onunla ilişkin varılmış bir karar var mı?
Onlarla ilgili elbette Din İşleri Yüksek Kurulumuz gerekli çalışmaları yaptı. İnşallah orada namaz esnasında gerekli tedbirleri alacağız. Bugün onun da incelemelerini yaptık. 24 Temmuz'dan sonra inşallah milletimiz onu görecek.